Dikkat et. Aman dikkat et. Feriha. ben değilim ki. Hadi yukarı çıkalım. Ben değilim ki. Feria sakin ol. Feria. Kendine gel. Feria. Feria kendine gel. Feria sakin ol. Hadi kalk hadi. Özür dilerim. Yani ben biraz hatırlıyorum olanları. Çok utandırdım seni. Ya ne olduğunu ne olduğunu söylesene. Bir şey söyle. Sen söyle. Ben bin, bilmiyorum. Anlamadım. Yani bir şey oldu ama. Niye öyle bakıyorsun? Bir şey söylesene konuş Neden yaptın Feria? Ne yaptım ya? Yeter artık Feria. Yeterince aptal yerine koydun zaten. Sen kimsin? Hı? Kimsin sen Feria? Evet hap. Ben onu bilmeden aldım. Benim başım ağrıyordu. O o kıza karşılaştım. Başım mı ağrıyor dedi. Benim de migrenim var, ağrı kesicim var dedi. Ben onu ağrı kesici diye aldım. İnanmıyor musun? Yapma Feria. Senin kadar akıllı bir kız daha inandırıcı bir senaryoda da yazabilir. Belki adamın biri gazozuna ilaç da atmış olabilir. Hı? Çok klişe ya. Ama tutar. Bu yüzden mi içki içmiyordum Feria? Kendini büyük eğlenceye hazırlamak için. Sen bağımlısın diye ailen bu yüzden mi seni bu kadar sıkıyor? Ama tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi oynadın. Şu gece hayatında bilmediğim, ezberlemediğim senaryo kalmadı diyordum. Ama sen benim ezberimi bozdun Feriha. atlatamadı herhalde hala. Ay yapmayın ne şoku ya. Emir bize ayak yapıyor bence. Hem o önceden biliyordur. Emir'den kaçar mı ya? Bence onlar takılıyorlardır. Ne diyorsun sen kızım? Her şeyin bir sınırı var tamam mı? Emir. Nerede ne zaman nasıl davranacağını çok iyi bilir. Çok büyüttünüz ama bu işi. İki gün takıldığı kız keş çıktı diye depresyona girecek değil herhalde. Koray lan. Çekti mi sen gecenin yıldızını? <laughs> Yok o belgesel çekti Yani komedi filmi çekemedi Bir şey söyleyeceğim Gerçekten baydınız biliyorsunuz değil mi Siz neyin şakasını yaptığınızın farkında mısınız Uyuşturucu oğlum bu Öyle kolay bir şey değil Sizinle de espri anlayışınız Dünden bugüne kadar bayağı bir değişmiş Andan Komik değil mi lan bu <laughs> Baksana bak, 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 bak. Nasıl ama Ayıp oldun ya. Hayır <laughs> hayır. <laughs> ne yapıyorsun Olur, lan tam sen hayvan herif? Emir, Emir, la, emir ha? sakin ol. Ne oluyor oğlum? Dur, ne yapıyorsun? Emir, emir, Emir saçmalama. Bu kadar mı şerefsizsin lan? Kimsin oğlum sen? Al mi? şunu ha? al götür. Emir tamam abi. Ayıp tamam, ayıp. Tamam. Sakin ol. Sakin ol abi tamam. suratına bak. Resmen dalga geçer gibi geldi karşımıza oturdu. Tabii. Tavana vurmuştur. Emir Bey de küçük hanımın çiğnenen onuru için savaş çıkardı. Ne romantik. Kusura bakma anne. Ama az önce gerçekten iğrençtiniz. <laughs> Allah'ım ya. Herkes ne kadar hassas olmuş kızın kendisi sizin kadar takmıyor. Önce hafi olayı, sonra da hap. Biliyor musun? Ben bunları yaşasaydım, yani bu kadar rezil olsaydım, şu okulun önünden bile geçmezdim. Ne yapsın kız? Rezil olduğu için bursunu mu yaksın? Doğru ya. Ben Feriha'nın burslu olduğunu unutmuştum.